Muhammed Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kafir olanların ve insanları Allah yolundan alıkoyanların işlerini Allah boşa çıkarmış olacaktır. İman edip iyi işler yapanların ve Muhammed'e indirilenin Rableri tarafından gerçek olduğuna inananların günahlarını Allah örtmüş ve onların durumunu düzeltmiş olacaktır. Bunun sebebi inkar edenlerin batıla uymaları, inananların da Rablerinden gelen gerçeğe uymuş olmalarıdır. İşte böylece Allah insanlara kendilerinden örnekler vermektedir. Savaşta o inkar edenlerle karşılaştığınız zaman boyunlarını vurun. Sonunda o sağ kalanları etkisiz hale getirince bağlarını sıkıca bağlayın. Savaş sona erince de artık ya karşılıksız serbest bırakma veya fidye uygulayın. İşte böyle. Allah dileseydi onları elbette cezalandırırdı. Fakat bu sizi birbirinizle denemek içindir. Allah yolunda öldürülenlere gelince Allah onların yaptıklarını asla boşa çıkarmayacaktır. Allah onları isteklerine ulaştıracak ve durumlarını düzeltecektir. Onları kendilerine tanıttığı cennete yerleştirecektir. Ey iman edenler! Siz Allah'a, O'nun dinine yardım ederseniz O da size yardım eder. Ayaklarınızı sağlamlaştırır. İnkar edenlere gelince onların hakkı yıkımdır. Allah onların yaptıklarını boşa çıkarmıştır. Bunun sebebi Allah'ın indirdiğini beğenmemeleridir. Allah da onların işlerini boşa çıkarmıştır. Kendilerinden öncekilerin sonunun nasıl olduğunu görmek üzere yeryüzünde hiç mi dolaşmadılar? Allah onları yerle bir etmiştir. Kafirlere de onların benzerleri vardır. Bu Allah'ın inananların yardımcısı olmasından dolayıdır. Kafirlere gelince onların yardımcıları yoktur. Şüphesiz ki Allah iman edip iyi işler yapanları altlarından ırmaklar akan cennetlere koyacaktır. Kafir olanlar ise dünyadan yararlanır. Hayvanların yediği gibi yerler. Onların mahşerdeki yeri ateştir. Senin şehrinden ki halkı seni oradan çıkarmıştı, daha kuvvetli nice şehirleri yok etmiştik. Onlara bir yardım eden de çıkmamıştı. Rabbi tarafından apaçık bir delil üzere olan kişi, kötü işi kendisine güzel görünen ve heveslerine uyan kimse gibi olur mu hiç? Muttakilere, duyarlı olanlara vaat edilen cennetin örneği şöyledir. Orada zamanla bozulmayan sudan ırmaklar, tadı değişmeyen sütten ırmaklar, içenlere lezzet veren içkiden ırmaklar ve süzme baldan ırmaklar vardır.
Orada meyvelerin her çeşidi onlarındır. Rablerinden de bağışlanma vardır. Bu şekilde ödüllendirileceklerin durumu, ateşte ebedi kalan ve bağırsaklarını parça parça edecek kaynar su içirilen kimsenin durumu gibi olur mu hiç? Onlardan seni dinleyenler de vardır. Fakat senin yanından çıkınca kendilerine bilgi verilmiş olanlara az önce ne demişti diye alaycılıkla sorarlar. İşte onlar kalplerini Allah'ın mühürledikleridir ve arzularına uyanlardır. Doğru yolu bulanlara gelince Allah onların hidayetlerini arttırır ve onlara takvalarını, duyarlılıklarını verir. Onlar o son saatin ansızın kendilerine gelmesinden başka ne bekliyorlar ki? Elbette onun alametleri gelmiştir. Kendilerine gelip çatınca gerçeği hatırlamaları neye yarar? Bil ki Allah'tan başka ilah yoktur. Hem kendi hatanın hem de mümin erkeklerin ve mümin kadınların hatalarının bağışlanmasını dile. Allah dönüp dolaştığınız yeri de duracağınız yeri de bilir. İman etmiş olanlar keşke savaş hakkında bir sure indirilmiş olsaydı derler. Ama hükmü apaçık bir sure indirilip de ondan savaştan söz edilince kalplerinde hastalık bulunanların ölüm baygınlığı geçiren kimsenin bakışı gibi sana baktıklarını görürsün. Onlara yakışan da budur. Onların görevi itaat ve güzel sözdür. İş ciddiye bindiği zaman Allah'a sadakat gösterselerdi elbette kendileri için hayırlı olurdu. Geri dönerseniz yeryüzünde bozgunculuk yapmaya ve akrabalık bağlarını kesmeye dönmüş olmaz mıydınız? İşte bunlar Allah'ın kendilerini lanetlediği, sağırlaştırdığı ve gözlerini kör ettiği kişilerdir. Onlar Kur'an'ı inceden inceye düşünmüyorlar mı? Yoksa kalplerinde kilitleri mi var? Şüphesiz ki kendilerine doğru yol belli olduktan sonra arkalarına dönenleri şeytan sürüklemiş ve kendilerine ümit vermiştir. Bunun sebebi Allah'ın indirdiğinden hoşlanmayanlara bazı konularda ileride size itaat edeceğiz demeleridir. Allah onların gizlediklerini biliyor. Ya melekler onların yüzlerine ve sırtlarına vurarak canlarını alırken halleri nasıl olacak? Bunun sebebi onların Allah'ı öfkelendiren şeylere uymaları ve onu memnun edecek şeylerden hoşlanmamalarıdır. Bu yüzden Allah onların işlerini boşa çıkarmıştır. Kalplerinde hastalık bulunanlar, Allah'ın onların kinlerini kesinlikle ortaya çıkaramayacağını mı sandılar? Biz dileseydik onları sana elbette gösterirdik. Sen de onları yüzlerinden tanırdın. Konuşma tarzlarından da onları tanıyor olurdun. Onları sözlerinden tanıyorsun. Allah işlerinizi bilmektedir. Sizi mutlaka imtihan edeceğiz. Ta ki içinizden cihat edenlerle, fedakarlık yapanlarla, sabredenleri bildirip ortaya çıkaralım ve haberlerinizin doğruluğunu deneyelim.
Şüphesiz ki inkar edip insanları Allah yolundan alıkoyan ve kendilerine doğru yol belli olduktan sonra elçiye karşı gelenler Allah'a asla hiçbir zarar veremeyeceklerdir. İleride onların yaptıklarını boşa çıkaracaktır. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin, elçiye de itaat edin. İşlerinizi, amellerinizi boşa çıkarmayın. Şüphesiz ki inkar edip insanları Allah yolundan alıkoyan ve sonra da kafir olarak ölenleri Allah asla bağışlamayacaktır. Savaşta üstün durumdayken gevşeyip barışa çağırmayın. Barışa çağırmak zorunda kalmayın. Allah sizinle beraberdir. O yaptıklarınızı asla eksiltmeyecektir. Dünya hayatı sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. İman eder ve takvalı, duyarlı davranırsanız Allah size ödüllerinizi verecek ve sizden mallarınızın tamamını istemeyecektir. Onları sizden isteseydi ve buna sizi zorlasaydı cimrilik ederdiniz ve Allah da sizin kinlerinizi ortaya çıkarmış olurdu. İşte siz şöyle kişilersiniz ki Allah yolunda infaka, vermeye çağrılıyorsunuz. Sizden cimrilik edenler var. Kim cimrilik ederse sadece kendisine cimrilik etmiş olur. Allah zengindir. Siz ona muhtaçsınız. Allah'a itaatten yüz çevirirseniz yerinize sizden başka bir toplum getirir. Artık onlar sizin gibi olmazlar.